Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine ise bugünkü içeriğimizde oldukça dolu bir içerik olacak. İlk öncelikle yeni gelecek olan solmuş çarklarımız, yeni bir Evo silahımız ve yeni bir tane de sihirli küpümüz gelecek. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şu an oyun içerisinde bir sihirli küpümüz var ve o da mavi sihirli küp. Ve yine oyunun ilerleyen süreçlerinde bir sihirli küp daha gelecek. Yine ise bugünkü videomuz içerisinde de onunla beraber daha fazla içeriği de bugün sizlere göstereceğim. Tabi arkadaşlar sizler de bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like bir yorum atabilirsiniz. Şimdi ise ilk olarak videonun en başına bahsetmiş olduğum yeni gelecek olan sihirli küpe bakalım bir. Evet, zaten şu anda elimizde sadece bir görsel var ve görsel üzerinde gördüğünüz üzere Red Magic Cube, yani kırmızı sihirli küp anlamına geliyor. Ve arkadaşlar şu an için bu küp hakkında detaylı bilgi yoktur ama benim kısaca şöyle bir teorim var. Biliyorsunuz ki mavi sihirli küpe elmas otomatına gelmiş olan kıyafetler tekrardan sihirli küpe geliyor. Ve zamanında almamış kişiler ise tekrardan sihirli küp karşılığı eski elmas otomatı kıyafetlerini alabiliyorlar. Aynı şekilde ise bu kırmızı sihirli küpe ise arkadaşlar elmas otomatı ya da diğer otomatların haricinde olan birbirinden farklı kıyafetler gelecek. Yine ise bu sihirli küpte, yani kırmızı sihirli küpte oldukça değerli bir küp olacağını düşünüyorum. Tabi arkadaşlar şu anda görüyorsunuz üzerinde bir kanunsuz resim var. Yani bu kanunsuz gelir mi gelmez mi şu an için belli değil. Şu an için bu tarzda bir görsel buldum ve bu görselin altında da video içerisinde bahsetmiş olduğum gibi bazı açıklamalar vardı. Peki sizin bu sihirli küp konusu hakkında olan düşünceleriniz nelerdir arkadaşlar? Sizce bu tarzda bir sihirli küp oyun içerisine gelirse içerisinde ne tarz ödüller gelecektir? Yani ben kendi şahsi düşüncemi soracak olursanız eğer kırmızı sihirli küp oyunun en değerli sihirli küpü olacak. Yine ise mavi sihirli küp olacak. Ekstradan ise kırmızı sihirli küp de getireceklerini düşünüyorum. Evet, biliyorsunuz ki ne şimdi bir sonraki etkinliğimize geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ne oyun içerisine yeni gelecek olan MP40 vardı. Şimdi MP40 gelecek. Bu ay içerisinde kesinlikle ama kesinlikle gelecek. Size bunun garantisini %100 bir şekilde verebilirim. Tabi arkadaşlar bu MP40 silahı geldikten sonra başka ne türde bir Evo silah gelecek? Yine ise ben bugünkü videom içerisinde yeni gelecek olan Evo silahın onu geleceği etkinlik ve içerisindeki ödülleri bu video içerisinde sizlere kısaca göstermeye çalışacağım. Şimdi ise isterseniz gelelim yeni gelecek olan Evo silahımıza.
Evet, bir sonraki gelecek olan silahımız Evo Scar 2.0. Peki arkadaşlar, bunun özelliği ne diye soracak olursanız eğer, hasar 2, ateş hızı 1, doldurma hızından düşürüyor. Aynı şekilde ise arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir önceki Scar'ımız yani Scar Alpha Megalodon ise ateş oranı 2, hasar 1'e sahipti. Bunun özelliği ise tam tersi olacak. Yine ise bu silahımızın içerisinde de 8 seviye hali mevcut olacak. Tabi şu an için içerisindeki özellikler belli değil. Tabi yine bu özellikler de ilerleyen süreçlerde belli olacaktır. Yine ise belli olduğu zaman da sizlerle beraber paylaşacağım arkadaşlar. Evet, onun haricinde ise yine gelelim bir yeni etkinliğimize daha. Yeni etkinliğimiz ise arkadaşlar bir tane jeton kulesi olacak. Ve bu jeton kulesi ise bir önceki videoda bahsetmiş olduğum gibi 3 kademeli değil de 4 kademe olacak ve her kademesinde de oldukça güzel ödüller var açıkçası. Zaten şu anda görüyorsunuz arkadaşlar toplamında 5 kademeden oluşuyor. 5. kademede bu tarzda bir erkek kıyafetimiz var. Zaten bu kıyafet yaklaşık 2 sene önce gelmişti. Aynı şekilde ise arkadaşlar bu tarzda da bir ifademiz olacak. Yine ise bu ifadede bu kıyafetin geldiği zaman gelmişti sanırım. Tam olarak hatırlamıyorum, zaten bu iki eşya da bende yoktur. Onun haricinde ise bu tarzda bir gardiyan duvarımız olacak. Bu gardiyan duvarı bende var mı yok mu hatırlamıyorum ama bu tarzda da bir robomuzun özel ifadesi olacak. Arkadaşlar yine aynı şekilde birinci seviye halinde de eski elmas otomatından bir kıyafet ya da ise bu tarzda ödüller çıkartabileceksiniz. Tabi arkadaşlar yine ödül havuzu içerisinde bize oldukça güzel bir ödül bekliyor. Ve ödül havuzu içerisinde ise bu tarzda bir yumruk desen olacak. Yine ise onun haricinde kalıcı bir şekilde edebileceğimiz bir adet MP40, katana ve onun haricinde olan diğer eşyaları da zaten sizler görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan jeton kulemizde bu tarzda bir etkinliğe gelecek. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden bir tane daha arkadaşlar solmuş çarkımız gelecek. Ve arkadaşlar solmuş çarkımızın içerisinde bir adet giriş animasyonu, bir adet de gök tahtası olacak. Evet, şimdi ise isterseniz etkinliğimize geçelim. Bu tarzda bir etkinlik gelecek arkadaşlar. Yine ise içerisine bakacak olursak eğer bu tarzda bir gök tahtamız olacak. Gerçekten gök tahtası olarak gayet güzel. Ama arkadaşlar bunun giriş animasyonu gök tahtasından kat be kat daha güzel. Yani yine bu etkinlik geldiği zaman da sizlerle beraber şöyle bir 3-4 tane çevirme yaparız. Şansımız varsa verir, vermese de canı sağ olsun. Zaten şöyle yakına da bakacak olursak eğer gerçekten oldukça güzel bir giriş animasyonu.
Aynı şekilde ise arkadaşlar yine içerisinde birbirinden farklı eşyalarımız var. Loot sandığı, silah kutusu, otomat fişleri, araç deseni gibi yine birbirinden farklı eşyalarımız bu etkinlik içerisinde olacak. Peki arkadaşlar, bu giriş animasyonu geldiği zaman kimler çıkarmak ister? Lütfen bu konu hakkında olan düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Yani şahsen benim düşüncemi soracak olursanız eğer geldiği zaman sizlerle beraber çıkarmaya çalışırım. Çünkü giriş animasyonu olarak oldukça güzel bir giriş animasyonu olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi ise yine birbirinden farklı olan etkinlik eşyalarımız olacak. Tabi bunların içerisinde gardiyan duvarı, kıyafet, katana, silah deseni gibi yine oldukça dolu dolu eşyalarımız olacak. Tabi bunların hepsi sadece bir etkinlikte gelmeyecek. Şu an için gelmesini düşündüğüm etkinliği göstereceğim ve etkinlikten sonra da yine farklı etkinliklere gelecek olan eşyalarını da yine bugünkü videomuz içerisinde sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ise isterseniz ilk olarak bahsetmiş olduğum kıyafetler ne türde bir etkinliğe gelecekmiş hep beraber bir göz atalım. Evet, ilk öncelikle arkadaşlar bu tarzda bir erkek, bir kız, bir gardiyan, bir de M8 2B silah deseni olacak. Arkadaşlar zaten siz şu anda bu kıyafeti yüksek ihtimalle Denşi etkinliğinde görmüşsünüzdür. Çünkü buradaki tüm eşyalar Denşi etkinliğine özel olarak gelecek. Tabi ise bunun haricinde ekstradan 6 tane de eşyası olacak. Tabi eşyalar ise silah deseni, sörf tahtası, el bombası veya gardiyan duvarı gibi olan eşyalar olacak. Şimdi ise isterseniz sizlere o eşyaları da kısaca bir göstereyim. Evet, ilk öncelikle arkadaşlar bu tarzda iki tane gardiyan duvarı deseninin gelinmesi planlanıyor. Onun haricinde ise yine elde duruş şekli de bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve yine ise etkinlik içerisinde yine birbirinden farklı ödüllerimiz olacak. Evet, ilk öncelikle bu tarzda bir el bombamız, bir adet katanamız, bir adet de silahımız olacak arkadaşlar. Tabi şu an için silah deseni belli değil ama yine dediğim gibi ilerleyen süreçlerde belli olursa yine sizlerle beraber paylaşacağım. Peki arkadaşlar, buradaki eşyalar sizce nasıl olmuş? Gardiyan gerçekten oldukça tatlı olmuş. Ama nedense benim ilgimi bir tık da mavi renkte olan gardiyan deseni çekti açıkçası. Evet ise arkadaşlar, bu da sizlere göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki arkadaşlar, size öncelikle şöyle bir şey sormak istiyorum. Yeni gelecek olan kırmızı sihirli küp etkinliği sizce nasıl bir etkinlik? Yani içerisine, oyun içerisinde eski olan kıyafetler mi gelir? Yoksa tamamen kırmızı sihirli küp için ise özel kıyafetler mi gelecek? Tabi yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın.
Tabi onun haricinde ise yeni gelecek Evo silah, yeni gelecek olan jeton kulesi ve yeni gelecek olan kıyafetler hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet arkadaşlar, videomuzun burada yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ama yine şöyle küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımız oldukça güzel bir gelişen kanal. Tabi sizin verdiğiniz destekler sayesinde daha da güzel gelişeceğini düşünüyorum. Ve arkadaşlar bakacak olursak eğer kanalın %40'ı abone, geriye kalan %60'lık kesim ise arkadaşlar izliyorlar ama abone olmuyorlar. Yüksek ihtimal abone olup da abone olmamışsınızdır. Lütfen şu abonelik simgesini bir kontrol edin. Aynı şekilde ise abone olduktan sonra yandaki çanı da açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.